Arkadaşlar merhaba. Opel Astra H kasa araçlarda motor suyu sıcaklığının kaç derece olması gerektiğini bu videoda size anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Opel Astra H kasa araçlarda bu bölümde motor suyu sıcaklığını öğrenemiyorsunuz arkadaşlar. Aracın gizli menüsüne girerek hemen şu ekranda Coolant diye yazar arkadaşlar. Coolant ile yazan kısım aracın motor suyu sıcaklığıdır. Şu anda arkadaşlar aracım seyir halinde değil, yani park halinde duruyor. Motor suyu sıcaklığım gördüğünüz gibi 107 derece. Şimdi Opel Astra'nın H kasa benzinli araçlarında Ecotec motor kullanılır arkadaşlar. Bu motorun en önemli özelliği yüksek sıcaklıkta çalışmasıdır. Dolayısıyla aracınız Ecotec motorsa, Opel Astra H kasaysa motor suyu sıcaklığı 98 ile 108 derece arasında olmalı. Şu anda benim aracım 108 dereceydi. Şu anda 107 dereceye çıktı. Zaten 108'in üzerinde çıktığı an aracın motor fanı çalışmaya başlar. Daha yukarılara çıkmasını araç engeller. Şimdi bazı kullanıcılar motor suyu sıcaklığının 90 derecenin üzerinde çıktığı zaman panik yapabilmektedirler. Ancak Opel Astra'daki kullanılan Ecotec motor yüksek sıcaklığı sever. Çünkü karbon emisyon oranlarını tutturabilmek için motor yüksek sıcaklıkta çalışması için tasarlanmıştır. Dolayısıyla motor suyu sıcaklığınız arkadaşlar 98 ile 108 derece arasında olmalıdır. Bu değeri yakalıyorsanız herhangi bir sıkıntı yoktur. Yani burada 105 derece, 107 derece, 100 derecenin üzerindeki değerleri gördüğünüz zaman aracım hararet yapıyor gibi düşünmeyin. Diğer normal standart araçlarda bu değer 90 derecedir. 90 derecenin üzerine çıktığı zaman araç hararet yapar. Ancak bu Opel Astra H kasa araçlarda, özellikle benzinli araçlarda 108 dereceye kadar normaldir. Yine teknik bir bilgi söyleyeyim. Benim aracım arkadaşlar otomatik benzinli bir araç. Aracınızın yakıtı LPG'li ise arkadaşlar motor hararet sıcaklığı biraz daha yüksek olacaktır. Yaklaşık 2 derece daha yükseltecektir. Özellikle aracınız fakir karışım yakıyorsa LPG ayarını yapmanızı tavsiye ederim. Fakir karışımlı bir LPG araçta yüksek sıcaklıklara sebep olabiliyor. Dolayısıyla aracınızda LPG varsa 108'in üzerinde bir değer görüyorsanız mutlaka aracınızı LPG ayarlarını, yakıt ayarlarını yaptırmanızı tavsiye ederim.
Şimdi ben benzinli araçlar için konuştum. Dizel araçlarda da durum yine aynıdır arkadaşlar. Yani 100-110 dereceye kadar motorun ısı üretmesi gayet normaldir. Sadece dizel araçlar benzinli araçlara göre 5-6 derece daha düşük sıcaklıkta çalışır. Yani dizel araçlar 102-103 dereceye kadar çıkar. Benzinli araçlar ise 108 dereceye kadar çıkması normal. Son olarak toparlarsak arkadaşlar, Opel Astra H kasa benzinli aracınız varsa 98 ile 108 derece arası normal sıcaklık aralığıdır. Motor suyu sıcaklığınız bu aralıkta olması gayet uygundur. Herhangi bir teknik arıza yoktur. Bu sıcaklık aralığında çalıştığı zaman yakıt değerleriniz de olması gereken değerlerde olacaktır. Yani aracınız az yakıt yakacaktır. Yani şuradaki kolont ile yazan 107 derece sıcaklık şayet arkadaşlar 90 derece ise, 92 derece ise aracınızda mutlaka teknik bir arıza vardır. Termostatınız büyük ihtimal arızalıdır. Şimdi kolont yazılan yer, yani motor suyu sıcaklığı şayet 90 derecede çalışsa ne olur derseniz yakıt tüketiminiz çok ciddi oranda artacaktır. Yani bunun ideal çalışma aralığı 98-108 aralığıdır. Benim bu konuda söyleyeceklerim bunlardır arkadaşlar. Konuyla alakalı sorularınız varsa yorum bölümüne yazarak bana iletebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.